Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir Hot Wheels Premium serisi açılışında birlikteyiz. Yeni bir koli aldık. Açacağız, inceleyeceğiz. Önce bir koliden çıkartayım. Neler varmış bakalım. Şöyle. Bıçak almadım yanıma. Ama neyse ki kolaylıkla çıktı. Şimdi bunun içinde Modern Classics serisinden bu kaç? 3 numaralı model. Şöyle yine aynı seriden 2 numaralı modelimiz var. O birmiş pardon, bu 2 numara Mercedes'imiz. Burada 5 numara Subaru'muz. Bir tane Nissan Skyline çıktı. 4 numaramız. Kolimiz bu şekilde. Şöyle bir tanesi atladı. Şimdi bunların sıraya koyuyorum. 5, 1, 3, 4, 2. Yavaştan bunların açılışına geçiyoruz. Detaylı inceleyeceğiz. Paketi açacağız. Bakalım araçlar nasıl, güzel mi, lastikleri, gidişleri vesaire inceleyip yorumlayacağız. Hazırsınız, açılışa geçelim. Evet arkadaşlar, araçlarımız bu şekilde. İlk aracımız Nissan Skyline GT-R R32 Pandem. Şöyle yakından göstereyim. Kartonette gayet hoş gözüküyor araç arkadaşlar. Arka kısmı bu şekilde. Bunun Chase modelini bulamadık. Şimdi yine tekte açmayı beceremedim. Şuradan şansımı deniyorum. Bayağı ağır, ele gelişi güzel arkadaşlar. İlk gözüme çarpan detay, çok güzel stickerları var. Tam bir yarış arabası olmuş. Şöyle size yakından göstereyim modeli. Aracın beyaz rengi muhteşem gözüküyor arkadaşlar. Camlarında ince bir film var. Şurada ve ön tarafında. Aracın her yerinde bayağı güzel stickerlar var arkadaşlar. Jantları koyu bir sarı renkte olmuş. Ama bence yakışmış arabaya, çok tatlı gitmiş. Lastikleri güzel gözüküyor. Alt kısmımız metal. Lastiklerimiz kauçuk lastik arkadaşlar. Aynalarımızı koymuşlar. Üstten görüntüsü çok hoş duruyor aracın. Ön tarafa gelecek olursak bir plakamız yok. Şurada hatta boşluk var. Yani ızgara kısmında bir boşluğu var. Buraya bir detay yapmamışlar sanırım. Ya da detayı bu şekilde. Aracın orijinalini bilmediğim için bir yorum yapamıyorum.
Ama genel itibariyle önden bakıldığında far detayları vesaireleri var ve çok hoş gözüküyor. Şurada bakın, kaputta bağlantı noktaları belirgin bir halde yer alıyor. Sileceklerimiz mevcut. Şu ön camda yine logomuz mevcut. Spoilerımız gayet tatlı olmuş. Evet, arka kısmımıza gelecek olursak gayet hoş bir stoplar bizi karşılıyor. Plakalığımız mevcut. Plakada küçük bir şey yazıyor ama ne yazdığını okuyamadım. Bayağı ince yazmışlar. Genel itibariyle çok hoş bir araç olmuş. Ben çok beğendim. Başarılı bir model. Bakalım gidişi nasıl? Oo, yağ gibi akıyor vallahi bu da. Yani buna 10'da 10 veririm ben. Mükemmel bir araç olmuş arkadaşlar. Hız kesmeden ikinci aracımıza geçiyoruz. 1990 Mercedes-Benz 190E 2.5 16 Evolution serimizin ikinci aracı Modern Classics. Kartoneti gayet hoş olmuş. Şöyle aracın paketteki hali. Bakalım açınca nasıl olacak. Güzelce bir yırtalım paketimizi. Alt kısmımız metal. Lastiklerimiz kauçuk. Komple sade bir gri renkte arkadaşlar. Tam bir klasik Mercedes. Çok hoş olmuş. Ön far detayları mükemmel. Izgarası muhteşem. Şöyle daha net göstereyim. Gayet birebirini yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Aynalarımız var mı? İki aynamız da mevcut. Camlarımızda filmimiz mevcut. Arka camda şöyle bir güneşliğimiz var. Spoilerımız mevcut. Arka far detayları çok güzel detaylandırılmış. Şöyle daha yakından ve odaklayarak gösterebilirsem çok güzel olur. Evet. Kapı kollarımız mevcut. İnce bakın şurada çizgimiz, aracın çizgisi de mevcut. Şurada, şu bölümde. Jantlarımızın rengi de gri olmuş ama bir tık daha koyu bir jant daha çok yakışabilirdi bence araca. Ama yine çok güzel bir model olmuş arkadaşlar. Diğer tarafı da bu şekilde. Şurada da Mercedes armamız bizi karşılıyor.
Hoş ve güzel bir model olmuş. Buna da ben bayıldım. Jant rengini bir tık soluk bulduğum için 9 puan veriyorum ama gayet güzel ve başarılı bir model. Şimdi sırada serinin 3 numaralı aracı Nissan Silhouette. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Şu şekilde şöyle kartonetli hali. Evet arkadaşlar, araç bu şekilde. İlk araçtaki gibi koyu bir sarı renkte. Ama bununki daha çirkin ya. Bunun rengi daha güzeldi. Evet, şunun jantının rengi çok da... Ya jant çok güzel durduğu için renk yakışmış. Çünkü şöyle bir baktığımda tonları birbirine yakın ama bu bir tık daha farklı. Böyle aracın rengiyle hiç uyumlu olmamış bu jantlar. Yani ben pek beğenmedim. Alt kısmımız yine metal. Lastiklerimiz kauçuk, yumuşacık. Lacivert renkte bir araç. Sade ve güzel olmuş. Başarılı. Benim tercihim olur mu? Şahsen olmaz. Yani şunlar varken bunu tercih etmem. Ama seriyi bozmamak adına alıyoruz. Camlarımızda komple film var. Cam tavanımız mevcut. Kaput kısmı gayet uzun ve hoş. Fazla bir detayımız yok. İnce bir çizgimiz mevcut. Far kısmımıza gelecek olursak gayet güzel detaylandırmışlar farları. Izgarası da gayet hoş. Önden bakıldığında başarılı bir çalışma olmuş. Sade olduğu için pek tercih edilir mi bilemiyorum tabii onu. Arka kısmında da bayağı bir detaylı çalışmışlar arkadaşlar. Stoplarımız gayet güzel. Yekpare bir stop bizi karşılıyor. Plakalığımız mevcut. Plakamızda bir şeyler yazıyor. Ama o kadar minik ki hiçbir şey okunmuyor. Şu stopta da bir ince yazımız mevcut arkadaşlar. Genel olarak hoş ve tatlı bir model olmuş. Ben beğendim. 10 üzerinden 8 verip uğurluyorum bu arkadaşta. Sırada 4 numaralı aracımız Nissan Skyline GT-R BCNR 33. Şöyle kartonetli hali arkadaşlar. Bu sefer böyle açmayı deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Böyle hiç gelmiyor, çok sert.
O bunda. Evet, bunda koruma kılıfı çıktı arkadaşlar. Atalım bunu. Alt kısmımız sade. Yine metal mat boyanmış. Şöyle kauçuk lastiklerimiz. Aracımız sade ama hoş bir model olmuş. Şöyle göstereyim. Yanda sinyal lambamız var. Şurada stickerımız yer alıyor. İnce bir çizgimiz mevcut. Kapı detayları gayet belirgin olmuş. Camlarımızda herhangi bir film mevcut mu? Yan camda yok da önde sanki bir tık var gibi mi? Yok, hayır. Önde hafif bir film var, evet. Yanlarda film yok gibi ya. Şeyden dolayı, açıdan dolayı muhtemelen tam anlaşılmıyor ama yanlarda film mevcut değil arkadaşlar. Ön ve arkada hafif bir film mevcut. Jantlarımız siyah, gayet yakışmış beyaza. Ben beğendim. Asil durmuş, çok hoş olmuş. Ön tarafa gelecek olursak farlarımız gayet güzel detaylandırılmış. Şundan ne farkı var? Biraz benzişiyor şuraları da ondan çıkarttım. Izgaramız gayet hoş. Markamızın sticker'ı ortada yer alıyor. Farlarımız çok hoş gözüküyor. Alt kısımda detaylarımız mevcut. Üstten bakıldığında herhangi bir sileceğimiz yok. Kaputta iki tane nokta ve ince iki çizgimiz yer alıyor. Şöyle net gözüküyor mu? Onu da bir göstereyim. Rüzgarlığımız gayet hoş. Siyah detaylandırılmış arkadaşlar. Şöyle. Arka kısmımıza gelecek olursak stoplarımız gayet tatlı. Başarılı bir çalışma olmuş. Gayet başarılı bir model olmuş arkadaşlar. Şöyle GTR'ın arması sticker'ı gözüküyor. Stoplarımız gayet belirgin. Yakamızda bir sticker'ımız var. Yine bu logomuz yer alıyor. Şurada egzozumuz mevcut. Gayet başarılı bir model olmuş arkadaşlar. Model olmuş. Dilim yine dönmedi. Gayet başarılı bir model olmuş arkadaşlar. Buna da 10 üzerinden 9 verip uğurluyorum ve sırada günün son aracına geliyoruz. Subaru Forester STI. Şöyle kartonetli hali.
Bayağı albenili duruyor. Bakalım paketten çıkınca da bu albenili devam edecek mi? Aracın boyasının rengi gayet hoş olmuş. Tatlı bir lacivert olmuş arkadaşlar. Jantlarımızın rengi gri renkte ama bu araca yakışmış, kötü durmamış. Siyah olsa veya farklı bir ton olsa yine daha mı tatlı olurdu, daha güzel olabilirdi. Ya krom jant ya siyah jant. Ama gri de kötü durmamış arkadaşlar arabada. Camlarımızda ince bir film mevcut. Çok koyu olmamakla beraber. Şöyle genel kasa zaten tatlı bir model, tatlı bir kasa. Hoş bir kasa. Şurada sticker'ımız yer alıyor. Aynı sticker diğer tarafta da var. Kapı kollarımız mevcut. Aynalarımızın ikisi de mevcut. Sileceğimiz var. Kaputta şöyle bir detayımız var arkadaşlar. Kaput çizgilerimiz mevcut. Şurada depo kapağımız mevcut. Parklarımız da yandan gözüküyor arkadaşlar. Spoilerımız da bu şekilde. Yandan bakıldığında araç gayet tatlı bir araç. Tatlı bir model. Keyifli bir model. Bence başarılı bir çalışma. Arka kısma gelecek olursak Subaru yazısı bizi karşılıyor. Altta modelimiz ve markamız yer alıyor. Spoiler'da da dikkat edecek olursanız stop lambamız mevcut. Şöyle stoplarımız gayet tatlı olmuş. İkisi de güzel. Hoşuma gitti, gayet beğendim. Spoiler'a da koymaları çok hoş olmuş. Plakalarımız var ama plakamız mevcut değil. Egzozumuz şurada mevcut arkadaşlar. Başarılı bir model olmuş dediğim gibi. Ön tarafa gelecek olursak. Evet arkadaşlar, Subaru'nun logosu bu şekilde ön tarafta bizi karşılıyor. Izgaranın ortasında. Izgaramız gayet hoş. Farlarımız gayet tatlı. Altta sis farlarımızın stickerları mevcut. Plakamız mevcut. Plakalığımız mevcut. Şöyle göstereyim. Plakamızda Subaru yazıyor. Başarılı bir çalışma olmuş. Bunu da çok beğendim. Buna da 10 üzerinden 9 veriyorum arkadaşlar. Ama günün en beğendiğim modeli 1 numara buydu. 2 numara bu. 3 şu, 4 bu ve 5 bu. Yani beğendiklerimi sıralayacak olursam bu şekilde. Şimdi sizi bu arkadaşların yakın çekimleriyle baş başa bırakacağım. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.